Doğrultusunda e, sorunun e, çözümüne yönelik e, pozitif adımlar atılmaya çalışılıyor. E, ancak e, Paris'ten gelen infaz e, haberi e, kafalarda ister istemez e, soru işaretlerine neden oldu. Hatta e, öldürülen üç kadından birinin P K K'nın kurucularından olduğu söyleniyor. E, ismi e, Sakine e, Cansız. E, bu infazı süreçle m, alakalı olarak nasıl değerlendirmek lazım?
Tabii şimdi bu infaz, e, tüm bunlar rastlantı mı diye insanın tabii soru işaretleri var.
Hı hı.
Yani e, çok e, güzel bir iyimser hava oluştu Türkiye'de. E, bütün toplumsal katmanlarda e, karakola saldırı oldu. Şimdi böyle bir infaz.
Evet.
E, kaldı ki e, geçen yazdan bu yana karakola saldırılmama ile ilgili örgütün talimatları olduğunu Karayılan söylüyordu. Hı hı. Benim böyle bir şeyimiz yok, e, böyle bir hedefimiz, politikamız yok diye. Ama bunu sürekli yaptılar. Şimdi bu kadar hassas bir süreçte, bu kadar e, iyi niyetli bir girişimin olduğu bir dönemde süreci bir şekilde baltalamak isteyenler olacaktır. Karakol saldırısı bunlardan birisiydi. E, ama bu yeni e, süreçte Fransa'da olan olayda belki görünür, görünür de şu anda e, örgüt içi bir çatışmanın ürünü gibi hı hı. veya bu süreçle ilgili görüş ayrılıklarının bir sonucu olabilir. Ama e, şu gerçeği de bilmemiz gerekiyor. Bahoz grubuyla e, Sakine Cansız'ın önceden beri devam eden bir şeyi var. E, aralarında bir gerginlik var.
Evet, evet.
E, böyle bir e, ip, şey, e, ipucunu da söylememiz gerekiyor. Bir diğer mesele e, profesyonelce işlenmiş cinayetler bunlar. Yani susturucuyla yapılmış cinayetler, susturucu kullanılmış. E, burada soru işareti olarak sadece örgüt değil ama örgütün işte özellikle e, yabancı istihbarat örgütleriyle çok içli dışlı çalıştığını biliyoruz biz yıllardan beri. Bu anlamda farklı istihbarat gruplarının da işi olabilir. Yurt dışında bazı istihbarat grupları da bu işi ihale ettirmiş olabilir. E, sonuçta e, şunu diyebiliriz. Süreci baltalamak adına bir infaz mıdır? Hı hı. Yoksa tamamen iş çekişme ürünü müdür? Veya iş çekişme bile olsa yine süreçle evet hesaplaşma e, o olabilir.
Yani örgütün kendi içindeki hesaplaşması mı acaba e, Sayın Hüseyin Çelik'in söylediği gibi?
Tabii böyle bir hesaplaşma görünürde bu gibi ama bunun süreçle bağlantısı nedir, ne değildir, ne kadar e, bu süreci etkileyecektir? Örgüt içindeki e, süreç anlamında söylüyorum. Yani örgüt içinde biz biliyoruz ki herkes e, Öcalan'ın söyledikleriyle aynı paralel düşünmüyor. Bu da net olarak şu anda açıklamalarda ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Fransa'daki olaya biz e, tek başına örgüt içi infaz bile olsa asıl bizi ilgilendiren şu andaki boyutu süreci etkilemek amacıyla mı? Sürecin örgüt içindeki tartışmasının bir sonucu mudur? Asıl belki cevabı aranması gereken bunlar.
Sayın Özcan, dün e, yanlış hatırlamıyorum Başbakan'ın da bir açıklaması olmuştu Afrika'da e, ziyaretinde e, bu konuyla ilgili görüşlerini paylaşırken e, demişti ki e, silahları bıraksınlar, başka ülkelere gitsinler.
E, şimdi buradan şöyle bir mesaj mı almamız gerekiyor acaba? Genelde varsayımlar üzerinden konuşuyoruz ama e, hani Avrupa'ya gelirseniz e, sonunuz e, bunlar gibi ya da Sakine, e, Sakine Cansız gibi olur. Savaşa devam mesajını mı almamız gerekiyor acaba?
Tabii bu, bu tür mesajlar onun için dedim ben, e, yani örgüt içi ve e, diğer istihbarat, yurt dışındaki istihbarat örgütlerinin de e, bir şekilde bu denklemin içine koymak gerekiyor. E, yurt dışı P K K'yı kullanan istihbarat örgütleri bu sürecin, yani P K K'nın e, silah bırakmasını istemez. Dolayısıyla sadece örgüt içindeki bazı gruplar değil, yurt dışı istihbarat örgütlerinden de bu sürecin bitirilmesini istemeyen e, gruplar böyle bir mesaj vermek istemiş de olabilir.
Hı hı.
E, o nedenle biz bu süreci Sayın Başbakan'ın söylediği e, daha önce de e, söylenen önemli bir ayak.
Hı hı.
Yani özellikle örgütün lider kadrosu ne olacağına ilişkin e, uzun süreli e, kafalarda soru işareti var. Bunlar ne yapılacak? Yani bu insanlar daha gidip de hiç çatışmaya katılmamış insanlar var. Bunlar bu ülkeye gelir. Ee, eğer zaten eve dönüş yasası diye yasamız var.
Evet.
Bununla ilgili af e, konusunda bir sorun yok. Bunlar gelir ama lider kadrosu ciddi şekilde e, cinayetler işlemiş, cinayetlerin talimatını vermiş insanlar. O zaman bu insanların işte yurt dışına adres gösterilmesi e, önemli bir e, açılımdır. Ve bu konuda Sayın Başbakan'ın da bunu yüksek sesle dillendirmesi çok önemlidir. Ama biz bu süreçteki temel açmazımız belki E, İmralı'da başlayan, e, Sayın Fidan'ın başlatmış olduğu, hükümetin desteğiyle başlatmış olduğu bu yeni süreç e, çok önemli, çok anlamlı, eskisinden farklı olarak bakın şeffaf götürülen bir süreç.
Hı hı.
Şimdi şeffaf götürülen süreçte e, bu süreci baltalamak isteyen insanlar da hem tabi bel altından vuracaklardır, bazıları da aynı şeffafiyette cevap vereceklerdir.
Olacaktır. Hı hı.
Sayın Gül'ün bugünkü konuşması da çok ilginçtir o anlamda. Yani e, konu, bazıları konuşmak yerine iş yapsın diyor.
İş yapması gerekenler var.
İş.
İşte bu noktada o hedef kişiler kim acaba? Cumhurbaşkanı Gül'ün hani e, konuşmasınlar, iş yapsınlar dediği kimler iş yapsın?
Ben şöyle düşünüyorum. E, yani Cumhurbaşkanı burada hangi tarafı kastetmiş olabilir? E, şeye baktığımda e, mesela bu sürecin ana aktörlerinden birisi e, İstihbarat Teşkilatı'na baktığımızda İstihbarat Teşkilatı konuşmuyor, işini yapıyor. E, diğer taraftan hükümet işini yapıyor. Konuda her türlü desteği veriyor.
Bu iki noktayı eledik.
Evet, ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün bu ifadeyi e, söylemiş olmasını daha çok e, Salı günkü grup konuşmasında e, Demirtaş'ın konuşmalarıyla dün akşam Ahmet Türk'ün bir televizyon kanalında yapmış olduğu açıklamaları e, kastettiğini düşünüyorum.
Hı hı. Ahmet Türk'ün.
E, daha geniş olarak düşünmüş olabilir. Sadece bu ikisi değildir ama bu süreçte Sayın Ahmet Türk'ün akşamki açıklamalarında en son silah bırakmayı konuşuyor. Yani her şey bitecek, ondan sonra silah bırakacak. E, ondan sonra normalleşme sağlanabilir diyor. E, ben de tam tersine hükümetin şu anda çok net olarak tavrı var. E, silah bırakmak üzerinde konuşuyoruz.
Evet.
Yani işte silah bıraktırılmazsa Çukurca'daki saldırı gibi daha e, yazının mürekkebi kurumadan saldırılar gelecektir. Bu süreç sabote edilecektir.
Yani provokatif eylemler devam eder diyorsunuz.
E, tabii yapılacaktır. Şimdi bu provokatif eylemleri kim yapıyor? Belki o çözümlememi söyleyeyim ben. Şimdi P K K'yı e, üç gruba ayırıyorum ana olarak. Birincisi ideolojik P K K olarak adlandırdığımız P K K. Yani burada isteyelim, e, beğenelim beğenmeyelim bir e, ideolojik anlamda buna inanmış, Abdullah Öcalan'a inanmış, Abdullah Öcalan'ı bir lider olarak gören, hatta maddi manevi ruhani lider olarak gören bir kesim var. Örgütte dağ kadrosunda da var, tabanda da var.
Hakan Fidan'ın açıklaması olmuştu. Hala P K K için kült isim.
Heh, aynen. Şimdi bunun üzerinde Abdullah Öcalan'ın çok ciddi etkisi var. Bu grubun üzerinde Abdullah Öcalan dese ki silahlar bırakılsın, bu insan bırakır. Hı hı. Ama ikinci ve üçüncü grup var. İkinci grup yıllardan beri dağda, bölgede ve Avrupa'da inanılmaz şekilde her türlü örgütlü suç faaliyetini icra eden, ben bunları rantiyeci P K K olarak adlandırıyorum. E, milyar dolarlık kaçakçılık yapan, uyuşturucu kaçakçılığı yapan, akaryakıt kaçakçılığı yapan, silah kaçakçılığı yapan, her türlü kaçakçılığa faaliyet konusu olabilecek her türlü işi Asya'dan Avrupa'ya kadar, yani üretimden pazarlamaya kadar organize eden Avrupa ayağında da büyük bir grup var. Şimdi bu grubu ikna etmek, yani bu çıkarlarını, bu suç baronlarını, kaldı ki bir kısmı bunların Amerika'nın e, uyuşturucu baronları listesine de girdi. Bu insanları nasıl ikna edeceksiniz? Hı hı. Üçüncü grup ise taşeron P K K. Taşeron P K K'nın da şunu kastediyorum. P K K biraz önce söylemiş olduğumuz gibi bölge ülkeleriyle, Avrupa ülkeleriyle, İsrail'le, birçok ülkeyle, istihbarat örgütleriyle yıllardan beri iç içe geçmiş bir örgüt. Ve sürekli bu örgütler, Yedi Kocalı Hürmüz gibi bir P K K'dan söz ediyoruz burada. Bu örgütler P K K'yı kullanmış. Rusya dahil, işte Yunanistan dahil, yıllarca bunları anlatmaya gerek yok. Şimdi bu
Ve bu merciler bu olayın bitmesini istemeyen.
Şimdi tabii ki yani bölge ülkeleri şu anda Suriye P K K'nın bitmesini ister mi?
Hı hı.
İran'la biz Suriye konusunda bu kadar gerilmişken son dönemde İran'ın bu kadar net desteği de varken İran niye buna şu anda desteği kessin?
Bu çıkmazdan, bu savaştan beslenen cepheler.
En son e, tabii beslenen, işte örgütü bir şekilde kullanan.
Evet.
Yani burada Türkiye'de daha çok işte isimler üzerinden bir çözümleme yapılıyor. İşte Cemil Bayık İran yanlısı. Hı hı. Doğru ama sadece isimler üzerinden değil. Kategoriyi bence daha temel parametreler üzerinden koymamız gerekiyor. Bu iki grubu <clears throat> yani ikinci gruptaki çıkar amaçlı suç örgütü olan rantiyeci P K K ile bundan ekonomik gelir elde eden P K K unsurlarıyla üçüncü gruptaki yabancı istihbarat teşkilatlarının kullandığı P K K'ya karşı bizim önlemleri almamız gerekiyor. Bu sürecin çok iyi yürütülebilmesi için, çünkü e, şunu düşünüyorum ben. Yeni İmralı'da başlayan bu süreç, devletin başlatmış olduğu bu süreç gerçekten çok önemli. Bu konuda toplumda ciddi bir heyecan uyandırdı, ciddi bir beklenti uyandırdı ve bu sürecin, Sayın Cumhurbaşkanı da bugün söylemesinin nedeni o. Bu sürecin süreci artık kimsenin baltalamaya hakkı yok.
Hı hı hı.
Biz buralara gelmeden, yani ne oldu? Karakola hemen saldırdılar daha ilk günden Çukurca'da. Biz buralara gelmeden işte Sayın Cumhurbaşkanı özellikle e, siyasi aktörlerin bu konudaki görüşmelerde veya konuşmalarında çok dikkat etmesi gerektiğini, toplumu gerecek, toplumda kutuplaşmayı, ayrışmayı e, veya ayrışmaya neden olacak açıklamalardan uzak durmasını istiyor.
Evet.
Çünkü bu süreçte siz bir şekilde toplumun da desteğini almanız gerekiyor. E, bakın ilk günkü İmralı görüşmeleri açıklandığında toplumda çok az, belki çok marjinal gruplar hariç bütün toplumun katmanları bu sürece destek verdi. Şimdi böyle bir ortam var ise, yani silahların susacağı bir ortam oluşabilir ise bu süreç ondan sonra normalleşmeyi beraberinde getirecektir. Normalleşme neyi sağlayacaktır? Bizim daha sonrasında atılacak olan adımları, hükümetin şu anda atmış olduğu işte ana dilde eğitim gibi, ana dilde savunma gibi çok ciddi adımlar var. Şimdi bu adımlar hiç görülmüyor. Bundan sonraki süreçte artık bu adımların etkisi bir şekilde görülmüş olacak. Yani Kürt meselesinin çözümüne yönelik bir şekilde çok daha rasyonel, çok daha belki pozitif şekilde sorunun üzerine gidilebilecek. Ve bu süreçte de anayasa süreci.
Az önce e, ifade ettiniz, Abdullah Öcalan gibi düşünmeyenler de var e, diye.
Evet.
E, peki Abdullah Öcalan'ın e, P K K'yı dağdan indirmeye gücü yetecek mi sizce? <clears throat> Bu noktayı da göz önünde bulundurursak.
İşte benim, evet işte onu diyorum. Öcalan'ın o ideolojik P K K dediğim kısım üzerinde etkisi sonsuzdur.
Hı hı.
Bunlar dağdan iner. Ama yani düşünün, e, isimlerini de açık verebiliriz. Yani Bahoz Erdal, Sofi Nurettin gibi, yani Türkiye ile hiçbir ilgisi olmayan, Türkiye ile olmayan, Türkiye'de hiçbir şekilde toplumla kaynaşmayan örgütün içinde gruplar var. Yani örgütün içinde yüzde yirmi beş ile yüzde kırk arasında yabancının değiştiği bir örgütten bahsediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan. Yani hep sorduğum soru şudur. Bahoz Erdal, Kürt vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerini bu kadar önemsiyor ise niye Suriye rejimine karşı herhangi bir şey yapmadı? Orada Kürtlerin kimlikleri bile yoktu. Ne adım atmış, ne tür çaba yapmış, çaba içine girmiş orada. Yani o nedenle diyorum ki biz denklemin ikinci ve üçüncü grubundaki insanlar üzerinde Öcalan'ın etkisi sınırlı olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlara karşı çok ciddi şekilde bir tahkimat yapılması gerekiyor. Bunların süreci sabote etmesinin önüne geçmek gerekiyor. Bunlara alan bırakmamak gerekiyor.
Nasıl yapılacak? Ya bu
Nasıl yapılacak? Şöyledir. İkinci kısımla ilgili şu anda bakın çok net Sayın Atalay'ın da açıklamaları var. Sayın Başbakan'ın da açıklamaları var. Bu konuda güvenlik güçleri hiçbir şekilde geri çekilmiyor. Güvenlik güçleri, düşünün, daha önce e, karakol saldırılarında maalesef çok şehit veriyordu.
Şimdi bu koşullar, kış koşullarında karakolda biz bir şehit verdik ve karakol bu duruma hazırdı. Karşı atakla onları püskürttü ve on dört tane teröristi öldürdü, etkisiz hale getirdi. Şimdi bu süreçte ne oldu? Daha on gün önce Diyarbakır'da örgütün üst düzey liderleri öldürüldü. Şimdi güvenlik güçleri bu alana hakim olacak. Alan hakimiyetini bırakmıyor şu anda gü- güvenlik güçleri. Bunu sağlayabilirseniz işte o sabotajların önüne geçersiniz.
Zaten çok büyük ve çok önemli operasyonlar gerçekleştiriliyor.
Tabii yapıldı. iki bin on iki yılında Sayın Yalçın Akdoğan'ın da belirtmiş olduğu bin dört yüz elli tane terörist etkisiz hale getirildi. Şimdi bu örgüt içinde çok ciddi e, moral çöküntüsüne neden oldu. Dolayısıyla bu süreci baltalayabilecek veya süreci yıkacak muhtemel saldırı noktalarına karşı önlemini almanız gerekiyor. Birincisi bu. Yani ikinci grupla ilgili. Bunlar suç grubu olarak faaliyetine devam eder ve sürecin bitmesini istemez. Üçüncü gruba yönelik ise ne yapılacak sorusuna e, dış ülkelerle bağlantısı konusunda, yani taşeron P K K dediğimde karşı istihbarat çok önemlidir. Karşı istihbaratla bu ülkelerin bu destekleri gerektiğinde sanıyorum e, bu süreçte e, konuşulacaktır. Bu ülkelerle oturup bu desteğini kesmeleri konusunda açık net olarak konuşulacağı bir dönem geleceğini düşünüyorum.
Evet.
Ama bu da işte karşı istihbarat koymayla, etkin bir istihbaratla şu anda e, MİT'in bu konuda etkin çabası olduğunu biliyorum. Etkin bir şekilde e, bu sürece katkı sağlıyor karşı koyma anlamında. Bu süreçte bu ülkelerle oturup bu konuda desteklerini azaltması konusunda veya desteklerini önüne koyma konusunda e, bir girişim olacağını düşünüyorum.
Sayın Özcan, vaktimiz dolmadan dilerseniz Suriye'deki rehine takasını da bir konuşalım istiyorum.
Evet.
Hani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü Türkiye'nin aracılığıyla, Türkiye ve Katar'ın aracılığıyla kırk sekiz İranlı'ya karşılık iki bin yüz otuz kişi, ki aralarında Türkler de bulunuyor, rehine geri verildi.
Evet.
Özellikle şunu merak ediyorum aslında, bu kırk sekiz İranlı'nın içinde kimler olabilir? İranlı sıradan vatandaşlar mıdır bunlar? Ajan mıdır? E, bilim adamıdır mıdır? Nedir?
Evet.
E, ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle, burada bir iki husus var. Hemen altını çizeyim kısa kısa. Birincisi, bu salı verilen kişiler İran için ne kadar önemli ki Suriye'ye baskı yapıp iki bin yüz otuz kişiyi salmasını sağladı.
Hı hı. Evet.
Yani kırk sekiz ile iki bin yüz otuz arasında çok ciddi bir dengesizlik var. Dolayısıyla pazarlıkta, e, Özgür Suriye Ordusu'yla yapılan pazarlıkta e, bu kişilerin ne kadar kendileri için önemli olduğunun göstergesi olarak karşı tarafın tabii karşı tarafın taleplerine evet demek zorunda kaldığı anlaşılıyor.
Hı hı. Ne olduğunu rakamlardan bir kere anlıyoruz.
Birincisi bu. Burada diğer bir önemli yine bu noktayla ilgili Suriye'nin İran'ın bu konudaki etkisine ne kadar açık olduğunu da gösteriyor. Yani e, İran'ın kırk sekiz e, kişisine e, Suriye kendi ya Suriye ne yapıyor şimdi?
Hı hı.
Özgür Suriye Ordusu'nu her gün e, yüzlerce insanı öldüren bir Suriye rejiminden bahsediyoruz. Bu insanları niye iki bin kişiyi salıyor?
Hı hı.
İran'ın etkisini gösterir. Üçüncüsü e, bu kişilerle ilgili devrim muhafızı, İran'ın resmi açıklamasında emekli devrim muhafızları olarak geçiyor. Bunların bir kısmı diye. Ha bu şunu gösteriyor. Emekli veya değil. Orada bir şekilde altyapı hazırlamak için gitmiş yüz elli kişilik gruptan ele geçen kırk sekiz kişiden bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Ee, son olarak belki şunu da söylememiz gerekiyor bu konuyla ilgili. Katar'ın e, etkisi, niçin Katar de, e, bu devrede? Biz Arap medyasını, e, Fars medyasını takip ettiğimizde şunu gördük.
Hı hı.
E, daha çok e, Türkiye'nin Özgür Suriye Ordusu üzerinde etkisi var ama Selefi gruplar üzerinde, muhalefetteki Selefi gruplar üzerinde çok fazla etkisi yok. Katar kadar değil. Dolayısıyla Katar'ın da sürece katılmasıyla Özgür Sur şey, muhalefetin içindeki Selefi grupların da ikna edilmesinde Katar'ın da bir e, rolü olabileceği düşünülüyor.
Şimdi İran'ın bir baskısı vardı ee, Suriye, hani kırk sekiz İran'ın geri verilmesi için Türkiye ve Katar da rol oynadı. Bu Türkiye, Katar ve İran e, üzerinden giden bir e, ne bileyim tırnak içinde proje miydi acaba?
Tabii. E, tabii ki İran e, bir şekilde İran'la, yani sonuçta bir e, esir esir takası olacaksa burada tabii ki o taraflardan birisi İran'dır.
kırk sekiz vatandaşınız orada, evet, esir.
Yani Suriye'den çok ben e, İran'ın olduğunu e, düşünüyorum.
Hı hı. O yüzden soruyorum. Hı hı.
Ama İran'ın e, Dışişleri Bakanı Sayın Salih'in açıklaması var. Sayın Davutoğlu'na teşekkürü var. E, bu süreçte oynamış olduğu e, rolden ve katkıdan dolayı Türkiye bunu bir sivil toplum e, örgütü aracılığıyla yaptı.
Hı hı.
Dolayısıyla İran tabii ki masada e, önemli aktörlerden birisi ama İran İran'ın etkisi şu. İran Suriye'de e, Suriye rejimine bu kadar insanı salması için baskı yaptığı için masada. Onu söyle, söylememiz gerekiyor. İran her halükarda bu insanların salıverilmesini istiyordu ve bunun karşılığında e, Özgür Suriye Ordusu'nun taleplerinin Suriye tarafından kabul edilmesi sürecinde etkili rol olduğunu e, oynadığını düşünüyorum.
Bu tip insani ve sevindirici diyebileceğimiz adımlar devam eder mi peki?
Kesinlikle. Tabii çok kolay değil. Yani oradaki süreçte bu tür pazarlıklar çerçevesinde bazı şeyler olur.
Hani bu kırk sekiz İranlı sayesinde mi oldu? Hani bunun dışında buna benzer örnekler yaşar mıyız?
İşte e, var, ufak tefek örnekler var ama genelde mesela Lübnanlı e, esirler var yine.
Hı hı.
E, dokuz tanesi salındı Türkiye'nin girişimiyle. Diğer dokuz tanesi şu anda salınmadı.
Beşar Kaddumi keza hala maalesef orada, bilmiyoruz.
Evet, o, o, nerede olduğu belli değil, bilinmiyor. Dolayısıyla bu tür e, süreçlerde e, bir iç çatışma yaşanıyor maalesef. Bunlar yaşanabilir ama bunlar biraz pazarlık unsuru olarak tutuluyor.
Evet.
Gruplar e, pazarlık marjı olarak bunları elinde bulundurabilir. Son olarak şunu söyleyelim. Bakın o esirlerin içinde on iki yaşında, on üç yaşında çocuklar var ve kadınlar var.
Çocuk ve kadınlar da var. Evet, çok teşekkür ediyoruz Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Özcan değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim.
Kendisiyle hem İmralı görüşmelerini, yaşanan süreci hem de Suriye'deki rehine takasını konuştuk. Gündemi burada noktalıyoruz sayın seyirciler. T R T Haber'den ayrılmayın.
Yıl bin dokuz yüz seksen dört. yirmi yurt çocuğu ve onlarla çekilen Uçan Halı filmi. Filmin çocuklar üzerinde bıraktığı etkiler, eski arkadaşlar ve aradan geçen tam yirmi sekiz yıl. Ve Türkiye'nin birçok şehrine, dünyanın farklı ülkelerine dağılmış masalın parçalarını birleştirmeye çalışan bir belgesel. Yetiştirme yurdunun kayıp masalı.